Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere İstanbul'da ticari taksiler bir sorun olmaya başladı. Kimi zaman araba değiştireceğim, yolcuya gidiyorum. Yakın mesafe trafik var diye yolcuları almıyorlar. Biz de seçmenlerimize, daha doğrusu İstanbullulara, İstanbul'da taksi sayısının yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? İhtiyacınız olduğu zaman kolayca taksi bulabiliyor musunuz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. İstanbul'a yeni ticari taksi lazım mı? Siz isteden bulabiliyor musunuz?
Yani bunu lazım değil demek kör kör olmak gerekiyor. Yani şu anda bu bir acil bir ihtiyaçtır yani. Acil lazım, kesinlikle lazım.
Taksi lazım. Çok teşekkür ederim. İstanbul'a yeni taksi lazım mı değil mi? İstediğiniz zaman bulabiliyor musunuz?
Taksi sıkıntısı var fakat ulaşım sorunu da var. Hani taksileri çoğalttın ama ulaşımı da engellemen lazım. Hani şu anda şuradan yürüyerek bazen daha kolay gidiyoruz bazı yerlere. Trafik yoğunluğu var.
Yeni ticari taksi lazım. Çünkü şöyle bir şey, yağmur yağdığı zaman çok, mesela hastaneye gideceğim. Hep genellikle taksi bekliyorum, geç kalıyorum. Efendim söyleyeyim, sırtımda çocuğumu getirdiğimi, çocuğumu da sırtımda getirdiğimi çok iyi biliyorum. Çünkü yağmurlu havalar mecburen lazım. Çünkü gerçekten yağmurlu havalarda taksi sıkıntısı çekiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi hiç taksi kullanmadığımız için. Taksimetre pahalı abi.
İstanbul'a ticari taksi lazım mı? Güzel bir soru. Çok da taksi kullandığım biri değilim. Yanlış bir karar vermiş olmayayım ama yani gördüğüm kadarıyla sanki bir ihtiyaç var gibi.
Ticari taksi mi?
Evet.
Ticari taksiye binecek paramız var mı ama?
Para yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'un yeni taksiye ihtiyacı var mı yok mu? Sıkıntı yaşıyor musunuz lazım olduğu zaman?
O yok ya. O taksiden başka ne var ki?
Bol mu diyorsun?
Bol tabii. Ha şimdi çevir başını, şurada taksi var.
Durmuyorlar. Çok teşekkür ederim.
Onlar da neden durmuyor? Çünkü artık masraflar yükseldi. Araba sahiplerinden dolayı bu iş sıkıntı var. Bu da 50 senenin belası.
Sorunu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O beni aşar. Neden aşar? Bugün İstanbul'un nüfusu Yunanistan devletine paralel geldi.
Türk devletten daha fazlaymış.
Ve başka. Ha. Şimdi bu kadar insan sokakta, bu kadar efendime söyleyeyim hastalık mikrobiyle Olacak kardeşim.
olacak.
İhtiyacın gereğidir bu.
Saygılar efendim. Efendim hoş geldiniz.
Yalnız ne vardır? Bu ticari plakayı azaltma, çoğaltma yetkisi belediye başkanlarından çıkarken arkasından büyük rant vardır. Fiyatlar yükselmesin.
İstanbul'un yeni taksiye ihtiyacı var kardeşim.
Çünkü niye? Bir taksi plaka 2,5 trilyon olmuş yani.
Siz istediğiniz zaman bulabiliyor musunuz taksi? Çok sıkıntı var diyorlar. Çok böyle muzdaripler vatandaşların çoğu.
Ne gibi?
Mesela diyelim birden bir yere gideceksin. Taksi bulunabiliyor mu?
Bir yerden bir yere taksi bulunabiliyor mu? Ya sen Zeytinburnu'nda taksi de bulursun, her şeyi bulursun. Zeytinburnu merkezi bir yerde olduğu için.
İşte durmuyorlar diyor. Yakın mesafeye gitmiyorum.
Ya tamam onu yapıyorlar.
Turist alıyorum falan. Hep müşteri seçiyorlar.
O ayrı mesele. O ayrı mesele. O sıkıntı varsa onu belediye bilir.
Yani sıkıntı var sonuçta o taksi.
Ben bilemem ki.
İşte belediye 10 sefer getirdi gündeme. UKM'nin şeyini değiştirdikleri için geçmiyor. Hep reddediyorlar.
Ya kardeşim şimdi
İmamoğlu'nun engellemeyi reddediyorlar hep. Kabul etmiyorlar.
ya kabul etmez tabii. Adama iş yaptırmak istemiyor ki. Sen baştan belli yani.
İşte onun için 9 sefer geldi UKM toplantısı hep red.
Tamam da yani o kendilerine gelince kabul ediyorlar. Başkasına gelince kabul etmiyorlar işte.
Etmiyor.
Bu açık da bundan.
Çok teşekkür ederim.
Bazen yaşıyoruz. Taksiye ihtiyacı var.
İstanbul taksiye ihtiyacı var o zaman.
Evet.
Kendi aracım vardı. Sattım. Satmak zorunda kaldım. Yok yok, <laughs> ticari değil. Normal aracım vardı. Satmak zorunda kaldım ama bence taksiye gerçekten ihtiyaç var. Çünkü yetişmiyor.
UKM'de 9 kere reddettiler. Büyükşehir getiriyor ama kurul üyeleri değiştiği için reddediyorlar. Bir türlü kabul etmiyorlar ama lazım aslında halka, değil mi?
Kesinlikle çok lazım. İnsanlar zor durumda kalıyor. Örnek veriyorum, yağmurlu havalarda falan bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Kısa mesafeye götürmüyorlar hastaneler. Bak ben örnek veriyorum, buradan şu Yedikule Göğüs Hastanesi çok yakın bir ama taksi almıyor mesela. Bak benim çocuğum var şimdi.
Yakın olduğu için.
Almıyorlar. Sıkıntı yaşıyor diyorlar. Evet, kesinlikle.
O zaman lazım yeni taksi.
Kesinlikle lazım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İstanbul Times'tan izle dostum.
Vardır.
Vardır.
Tabii.
Alınması lazım.
Herhalde yani bundan 15-20 sene önceki nüfusla şimdiki nüfus bir midir?
Nüfusla.
Yani bu mantıksal olarak yani aynı tabii.
Nüfus artmış, taksi aynı.
Yani normalde illaki vardır yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Ben teşekkür ediyorum.
İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mı yok mu, sıkıntı yaşıyor musun?
Şimdi şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu bunda çok güzel bir çalışma yaptığına ben inanıyorum. Sonuçta
10 sefer geldi, çıkmıyor UKM'de.
şimdi şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu burada bir mücadele açtı. Bu taksi mafyalarını bitirmeye yönelik. Bence bunu bitirmesi lazım. Taksicilerin de belli şartlı nasıl diyeyim hakları olması lazım. Ekrem İmamoğlu bunun için bir savaş veriyor. Sürekli reddediliyor ama onun inandığı yolda da dönmeyeceğine ben inanıyorum açıkçası. Yeni taksiler de tabii ki de lazım. Taksi sorunları yaşıyoruz. 1000 tane yeni taksiyi ben destekliyorum. Bu var olan taksilerin de önemli bir şekilde belli bir düzene sokulup ya mesela kısa mesafeye ben götüremem muhabbeti olmaması lazım ve tabii çünkü çok bahaneler ya, ben bundan çok sıkıntı yaşadım zamanında.
Arabayı vereceğim falan filan. Trafik
O yüzden belli bir düzenleme gerekiyor ki ülkede bazı şeyler artık mağdur olmasın, nizamı düzene girsin.
vatandaş mağdur olmasın.
Valla ben taksi kullanmadığım için hiç şeyim yok.
Sıkıntı yaşamadım.
Sıkıntı yaşamıyorum ama ben devamlı otobüste minibüste ama taksi olursa tabii daha iyi olur. Bari insanlar sıkıntı çekmez.
Yeni taksi olsa.
Çünkü otobüsler, minibüsler aşırı derecede, belki otobüsler hani taksi kullanırlarsa.
Parası olan taksisi de otobüste rahat gidersiniz.
Ya hayır, biz rahat gitmek için demiyorum yani, şey olarak söylüyorum ben bunu. Nasıl desem size?
Hastadır, acelesi var.
Yani acele olur, bulamıyor. Mesela benim komşum geçen akşam çocuğu rahatsızlandı. Saat 11.30'da bir tane taksi bulamadı.
Sıkıntı o zaman.
Yani, tabii taksi lazım yani, çok iyi oldu. Onu Ekrem İmamoğlu galiba yönlendirdi.
Haklı o konuda diyorsunuz.
Evet, o konuda hak veriyorum ona ve de takdir ediyorum onu o durumda.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Saygılar.
Hayır, dolu ya.
Lazım değil.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Taksi mi?
Taksiye ihtiyaç var diyorlar.
Ha.
Durmuyorlar.
Ya o konuda anket yapılması lazım. Ona göre değerlendirilmesi lazım. Hani tek bir kişi de olmuyor.
Sizce mesela tek bir kişi İşte yeterli değil.
Zaten taksi var.
Diyorlar ki İstanbul nüfusu 6 milyonken 18 bin.
Ya herkes taksiye binebilir mi değil mi? Para sorununu
Olanlar binemiyor diyor. Kısa mesafe gitmiyor, trafik var gitmiyor.
Tabii trafik sorunları falan da oluyor değil mi? Tabii taksiye binmek için paranın olması lazım değil mi? Herkes binemez. Herkes binemez. İşte bu kadar diyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mı yok mu efendim?
İstanbul'un ticari taksiden evvel korsanları bitirsinler. Korsanları. Korsanlar biterse İstanbul'daki ticari taksiler iş yapar. İş beğenmiyor taksiciler. Taksiciler iş beğenmiyor, iş.
İş beğenseler kazanırlar.
Bunun altında da rant var yalnız.
Rant var tabii.
Tabii rant var.
Lazım mı değil mi efendim? Soru o.
Bence muallakta şu anda. Kamuoyu araştırması yapılması lazım.
Biz yapıyoruz.
Ondan sonra Büyükşehir Belediyesi çek. Büyükşehir Belediyesi durdu durdu da İmamoğlu gelince mi başladı bu işler? Önceden yapılamıyordu. UKEM diye bir şey var, ona sorulamıyor muydu?
İşte UKMR reddediyor.
Ya işte o zaman hatları çoğalacak. Minibüs hattını uzatacak. Bak minibüsler peş peşe gidiyor. Okullar açılmasa açlıktan ölüyor adamlar. Yemeği alamıyorlar.
İş yapamıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Lazım.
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 Ve mal alınsın diyorsunuz.
Tabii alınsın.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
İstanbul'a yeni ticari taksi lazım mı değil mi?
Yeni ticari taksi?
Evet.
Lazım değil.
Lazım değil.
Ne valla.
Sana hiç lazım oldu mu? Bulamadım. Çok bulamıyoruz diyor vatandaş.
Ya bulurlar, yalan konuşuyorlar. Sen onları dinleme.
Çok
her şeyi var. Türkiye Türkiye etmiş.
Her şey var.
Git Google'dan bak, buradan bak.
Çok teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun?
Tamam.
Yo, gayet var. Tam tersine taksiciler beğenmiyor. Soruyor öncelikle abla yakın mesafe mi?
Almıyor.
Ha yani.
Dolayısıyla yenisi olsa alacak, iş bulamazsa. Nasıl iş bulurum diyor.
Ya Var, çok taksi geçiyor, boş geçiyor.
beğenmiyor.
Aa, belki bir rakip çıkarsa o zaman belki de 3 liralık yeri bile alacak yani. 20 lirayı beklemeyecek belki.
Lazım yani. Ben takside bir yere gitmiyorum ama lazım.
Lazım olanlar.
Bence İstanbul'a hiçbir şey lazım değil abi. Yol lazım. Başka da hiçbir şey lazım değil. Tabii.
İşte lazım, aş da lazım. Bak iş yok diyorsun.
İş yok zaten yok.
Gerekli.
Gerekli.
Evet.
Yeni taksi veresin. Çok teşekkür ederim.
İstanbul'un adam gibi taksiciye ihtiyacı var. Adam gibi taksiciye ihtiyacı var. Öyle söyleyeyim.
İstanbul'un yeni taksiye ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Neye? Taksiye var tabii canım, olmaz mı ya?
Taksiye.
Eskiden İstanbul'un nüfusu kaçtı? Aynı taksi devam ediyor. Şimdi 20 bin. 20 milyon.
Dolayısıyla lazım.
Tabii lazım.
Tamam.
Doğrudur.
Lazım.
Dedenin dediğine kat.
Teşekkür ederim.
Orayı bilmem.
Tamam, çok teşekkür ederim. İhtiyaç yoktur.
Ticari taksi. Vallahi hiç gerek yok.
Gerek yok. İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mı yok mu? Sıkıntı yaşıyor musunuz siz?
Vallahi bana göre var. Sıkıntılar var.
Yaşam alınması.
Sürekli var yani. Taksi aradığımız vakit bulamıyoruz, edemiyoruz.
Müşteri seçiyorlar, beğenmiyorlar.
Seçiyorlar, yakın mesafe diye gidilmiyor. Hani bir ton sorunlar oluyor ama böyle fazla olursa bunu mecburen şey yapacaklar yani.
Mecburen olacak. Doğru. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bize İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Vardır. Hattından fazla vardır.
Artıyor.
Ardı çok ardı. İnan taksi bulamıyoruz.
Evet, durmuyorlar. Müşteri beğenmiyorlar.
Durmuyor, beğenmiyorlar, durmuyorlar. Ben hatta havaalanından geldim. Gece 2'de geldim. Ben bir tane polisler oldu, bir tane taksi beni almadı. Hepsi Taksim müşterisi arıyor, turist arıyor, Taksim'e gidecek.
Daha fazla fiyat alacak.
Daha fazla fiyat alacak ve ben buna şahit oldum. Polislere gittim. Polislere dedim ki böyle böyle dedim ya, beni taksiler almıyor. Polis de müdahale etti. Sonradan bir taksi yolcu bıraktı, beni aldı geldi.
Bayağı sıkıntı yaşadınız.
Yaşadım evet. Yarım saat kaldım orada.
O zaman taksi lazım. Diyoruz, durmuyorlar.
Vardır, vardır. Evet var.
Taksi var, ihtiyacı var.
İhtiyacı var evet.
Bence yok. Yok mu? İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mı yok mu?
Ondan seninle hemfikirim. Hemfikirim var.
Lazım değil mi?
Onu var. Niye o var? Çünkü bekliyorum. Ya bekliyorum. Araba ticari durmuyor.
Parasıyla almıyor.
Ya parası şurada neymiş yakın mesafe.
Ya da turistleri daha zengin.
Bak şimdi şöyle diyeyim, ben burada hanım rahatsızlanmıştı. Araba götüreceğiz. Hastaneye gideceğiz, götüremedim. Bak o, ama durmuyor.
Var yok.
Geçiyor, durmuyor. Durmuyor.
Müşteri seçiyor. Diyor ki bu Arap değil, turist değil, diyor almıyor.
Ya hani böyle Arap şeyleri taksak, tekkeleri duracak ya lelle malelle.
Hemen duracak. O zaman abi taksiye binmek için Arap kılığına girmemiz lazım.
Ya gerçi araçlarım var, arabam var.
Olsun ama Arap lazım olduğu zaman
Ya ille ki gidiyorsun bir yere arabayla gitmiyorsun.
acil ya hemen gitmen lazım.
Yani hemen gitmen lazım, ne yapacaksın? Buradasın, araba mı gideceksin?
Abi güzel bir formül Arap şapkası taksa alırlar.
Ya şimdi Arap şeyleri taktığımız zaman dersek ki ya lelli mahalleli bizi götür laleliye.
Alıyorlar.
O zaman alırlar. Ha ne yapacaklar? Diyelim ki o 40 liraya yazıyorsa diyecek ki burası 100 lira. Ya lelli mahalleli hadi güle güle.
Tabii. Teşekkür ederim.
Aynen.
Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Yorum yok, bilgim yok. Bilgim olmadığı için bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İstanbul'un yeni ticari taksiye ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var, nasıl yok ya. Ben buradan Şişli'ye gidince gelemiyorum. Gidiyorum gelemiyorum.
Getirmiyorlar.
Getirmiyorlar yani.
Arap arıyor, turist arıyorlar.
Kesinlikle.
9 sefer UKM'ye geldi, 9 sefer reddettiler efendim. Büyükşehir getirdi, haksız bir şekilde reddedildi.
Haksız. Neyin peşindeler yani?
Neyin peşindeler?
Ya neyin peşindeler yani?
Söylesinler.
Yani bu insanlar bir hizmet görmesin mi?
O zaman UKM'ye seslen abi. Dinliyorlar seni, dinleyecekler.
Abi yine dinlemezler. Bunlar vatandaşı dinlemiyorlar.
Öyle mi?
Biz ne desek, çığırsak da havadır. Bizi dinlemiyor bunlar. Bunlar bildiklerini okuyorlar.
Nereye kadar?
Çünkü on parmakları balın içinde.
Vatandaşlar bir gün yaşasınlar da görelim.
Değil mi?
Değil mi? Yazık ya, bu ülkeye yazık ya.
Yazık.
Yani bizi ayrıştırdılar, bizi terörist yaptılar, bizi ihanetçi yaptılar. Onlara oy verdiğimiz halde bunları yaptılar. Yeter, yeter.
Bir de vermesek ne yapacaklar diyorsun.
E tabii yani. Yani vertirmezsek iç savaş çıkar.
Abi sizden önce birisi dedi ki AK Parti güzel yönetiyor. Yollar, köprüler, barajlar dedi. Onun gibi başkası yok dedi. Ben de Allah'ın izniyle dedim. Kızdı bana.
Şunu söylüyorum, ben CHP'li de değilim.
Dedim Allah'ın izniyle. Evet.
Ben açık konuşuyorum. Ben CHP'li değilim. Hayatımda da oy vermemişim ama vereceğim bu sefer.
Değil.
Türkiye'yi seven, gerçek demokrat insan, gerçek namuslu bir insan, gerçek şerefli, onurlu bir insan, şu memleketin bir taşından vazgeçmeyen bir insan varsa o da doğru yolu görmesi lazım. Bu yönetimden, bu partiden vazgeçmesi lazım.
Artık ya yapamıyor.
Yeter, gerçekten yeter ya.
20 sene bugüne kadar hiçbirisi yapmamış zaten.
Ya ayıptır ya. Bugün adliyelere gidin, sırf boşanma var, uyuşturucu var ya. Bunlar görmüyorlar mı? Eskiden gidiyorduk hep bir arada.
Çok önemli boşanma ve uyuşturucu.
Sırf boşanma, bütün gençler boşanıyor. Niye? Geçimsizlikten geçinemiyorlar.
Hayat sıkıntı.
Yalan mı? Yani tabii sadece boşanma.
Dosyalara baksınlar diyorsun.
Bu insanlar nereye gidiyor ya? Bunlar yani neyi yönetiyorlar?
Bunlara bir baksınlar.
Baksınlar tabii.
Lazımdır taksi, niye lazım olmasın? Şu anda ufak yere gitmiyorlar ama uzak yere de lazım yani taksi.
Güzel turistlere gidiyor falan.
Evet yani.
Taksi lazım. Çok teşekkür ederim.
Taksi bir şey değil.
Yoktur.
Niye yoktur?
Yoktur. Yoktur. Niye yoktur dersen?
Durmuyor diyor. Diyor ki
Ya gelenler çalışmıyor ki. Adam niye durmasın? Nankör. Adam geliyor zaten kontağı basmadan 5 liraya alıyor. Ne diye alıyor?
durmuyor.
Haram para. Ne? Ya tamam 14 lira. İki adım gidiyor 14 lira para alıyor. Adam çalışıyor akşama kadar 100 lira para alıyor. Adamın işine geliyor. Kazıklayacak adam arıyor. Onların peşine düşüyor.
Onun için yok.
Yok. He. Yok, lazım değil.
Lazım değil.